Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Format marka krom alüminyum sprey boya ile tadilat tamirat görmüş sandalye ayağımızı boyamasını yapacağız. Ondan önce Format boya ile ilgili birkaç şey aktarmak istiyorum. Birkaç model, birkaç markayı denedik bu sandalye üzerinde boyamayla alakalı. Bu ürün gerçekten diğerlerine göre daha çabuk kapatıp daha çok ürün boyayabiliyor. Ürünü çok fazla markası tanınmış bir marka değildi. O yüzden biraz tereddütle yaklaştım ama tanınmış birkaç markayı kullandıktan sonra bu boyanın gerçekten güzel olduğuna karar verdik. 50 tane aldık ki bizim testimizden geçen boya buydu. Hadi işlemimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi sandalye ile alakalı hemen şundan bahsedeyim size. Bu sandalyenin bu parçası ortadaki ve sağdaki parçaları yoktu. Dolayısıyla bacaklarından şu şekilde ayrılıp kırılıyordu. Sağ olsun Serkan abim şu görmüş olduğunuz H işareti boru kaynatmasıyla bu sorunu çözmüş oldu. Biz de bunları bu şekilde boyayarak üst tarafının tablasının montajıyla sandalyeyi tekrardan geri kazandırdık arkadaşlar. Hadi işlemimize başlayalım dostlar.
Evet, bir iki kat attım ama bir iki kat atmaya gerek kalmadan bile tek katla bile gayet güzel sonuçlar çıkarabiliyoruz. Şurada hafiften kalmış. Evet. Şimdi işlemimiz bittikten sonra boya hala kabın içinde var. Burada bir püf noktasını bahsetmek istiyorum. Bakın, boya yaptıktan sonra boyayı rafa kaldırmadan önce şu hareketi yapacaksınız. Şu hareketi yapıp ondan sonra rafa kaldıracaksınız ki spreyin deliği açılsın. Eğer bu hareketi yapmaz da rafa kaldırırsanız delik tıkanır. Bir sonraki işlemde kullanılmaz hale gelir arkadaşlar. Şimdi yakından bir de size boyanmış halini göstereyim. Tamamını değil, sadece paslı ve kaynağı yaptığımız alanlara uyguladık boyayı. Bakın, uygulama yaptığımız alanlar bu. Şu kısımlarına uygulama yapmadık. Sadece evet buralara, şu üst kısımlara, Serkan abimin attığı şu aradaki yerlere, borulara uygulamayı yaptık arkadaşlar. Evet. Sonuç olarak format boyadan biz memnun kaldık. Özellikle bu ürününden memnun kaldık. Başka ürünleri denemedik. Bu arada Serkan abim arka taraftan şunu diyor. 13 tane böyle bu benim boyadığım gibi sandalyeyi boyayabiliyormuş. Kapatıcılığını varın siz hesap edin. Bu üründen bir tane denemekte bence fayda var arkadaşlar. Peki dostlar, böylelikle de bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.